Ali ve Zöhre Saçma çifti deprem Kahramanmaraş'taki evlerini yıktı efendim. Enkaz altında kalan çift dört gün boyunca kurtarılmayı bekledi. Çift yaşadıkları kabusu T V yüz muhabiri Yunus Emre Demirkaya'ya anlattı.
Gecenin gündüzün olduğunu bilmeyik. Barbar bağırıyık. Biz sağyık, bizi kurtarın diye.
Sesleri günler sonra duyuldu. İğneyle kuyu kazıldı, mucize gerçekleşti.
Bir ses geldi üstümüzden. Dedi ki Nal Efendi biz geldik. Seni dedi defenden delecek. Ede sizi kurtarmaya çalışacak dedi.
Ali ve Zehra Saçma çiftinin evleri depremde yerle bir oldu.
Ali ve Zehra Saçma çifti tam dört gün boyunca enkazın altında kaldı, kurtarılmayı bekledi. Gelen ekipler onları kurtardı. Onlar da yaşadıkları dehşet ve panik anlarını bizlere anlattı.
Birinci depremde sallantıda bizi karyoladan aldı, bir tarafa çaktı.
Yaşlı çift enkaz altında kaldı. Dört gün boyunca kurtarılmayı beklediler.
Açlık diye bir şey aklımıza gelmedi, acıkmadık da. Yalnız susadık son günde.
Arama kurtarma ekipleri zamanla yarıştı, torunları da yardım etti.
Seslendim, dede dedim, babaanne dedim, dedemin sesini aldım. Bizi yiyik dedi, bizi buradan kurtarın dediler. Kapının orayı ellerimle açmaya çalışıyorum.
Bize bir su ulaştırın dedim, biz ölüyük dedim. Adamlar hemen bir ufak su getirdi. Su getirdikten sonra yani bize bir battaniye verdiler. Bir de el feneri verdiler.
Ölümün kıyısından dönen çift enkaz başında eşyalarını bekliyor.
Depremde elli yakınını kaybeden Kahramanmaraş'ta emekli öğretmen Şeref Kara acısını yüreğine gömdü. Depremzedelerin yaralarını sarmak için sahaya koştu.
Kaybettiğim yeğenim var, hanımı var ve bir de sülalemizde yani kaybettiğimiz kişi kırk elli kişiye yakın. Hep de şu Ebrar sitesinde kaybettiklerimiz.
Acısı tarifsiz, yüreği yanıyor ama yılmadı. Depremzedelere yardım etmek için canını dişine taktı. Kahramanmaraş'ın on iki Şubat ilçesinde iki katlı müstakil evinde yaşıyordu emekli öğretmen Şeref Kara.
Bizim evimizde kediler vardı. Böyle on saniye önce kediler kayboldu. Ve on saniye sonra böyle hafif bir sallandı. Ve ben dedim şöyle avizeye baktım, acaba deprem oluyor diye hiç hissetmedim. Sonra güm diye bir ses geldi ve ondan sonra tamamen ev böyle beşik gibi sallanmaya başladı.
O kurtuldu ancak birçok yakını enkazdan sağ çıkamadı. Acısını unutup depremzedelere yardıma koştu.
Evde oturmayıp burada yardım ediyorum. Çünkü bu arkadaşlar ta İstanbul'dan kalkmışlar bizim için. Çoluğunu çocuğunu bırakmışlar. O kadar zahmetlerle çok da zahmet çekiyorlar, görüyorum ben. Hem onlar bize yardım ediyor, biz de kendimize yardım ediyoruz yani.
Yardım deposunda gönüllü çalışan Kara burada kıyafet ve ayakkabıları bedenlerine göre ayırıyor.
Gelen yardımları biz kalem kalem ayırıyoruz.
Kara sabah erken saatlerde depoya gelip geç saatlere kadar çalışmalarını sürdürüyor.